Benim görevim Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde Haçlı ordusunun ileri karakollarında görev yapan tarikat, cemaat ve şeyhlere karşı onların yalan dinini bertaraf etmek. Benim görevim bu orduda. Beni buluyor ki ordu bana güveniyor ki beni bu göreve getirmiş, bu belgeleri vermiş bana. Bana bu belgeleri vermiş. Yargıtay dosyalarının içerisinde tüm belgelerim. Ve bir kısmını da kendimi ispat edemeyeyim diye de elimden aldılar. Evimi yağmalayıp aldılar. Bu belge bile yeterli zaten. Şimdi neymiş? Bu İngiltere'nin ve Amerika'nın ileri karakol görevini yapan şeyhler, şıklar, bu tarikatları nasıl bertaraf edeceğim ben? Bir, elimde Allah yazıyor. Elimde Allah yazması bile o dinlere inanan insanları bana çekiyor arkadaşlar. Bak çok başarılı işler yaptım ben. Çok başarılı. Devlet kurumları içerisindeki birçok insan bana sempati duyuyor. İşinden olmasın diye susuyorlar. Çok büyük işler yaptım. Bunu yapmasam zaten şu an çoktan şeriatı ilan eder. Güneydoğu'yu bölerlerdi. İstedikleri gibi cırıt atarlardı. Şu an her şeyi hızlandırdılar. Her şeyi hızlandırdılar. Bakın Tarık Ünlüoğlu'nun ölüm tarihini vermişim. Günler öncesinden. Metin Arolat'ın dört yıl önceden ölüm tarihini vermişim. Bak ordu bana güveniyor ki bu görevi vermiş bana. Ordu bana güveniyor. Bak ölüm söylediğim tarihte ölmüş. dört yıl önceden. Bunlar mahkeme dosyalarında var arkadaşlar. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in, ikinci Elizabeth'in ölüm tarihini vermişim. Gün, ay, yıl tam, tam tarihi vermişim. Bir buçuk yıl önceden. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bakın. Kartal Tibet'in ölüm tarihini vermişim. Bir buçuk yıl önceden. Benim artçı depremlerden bile haberim var. Bunlar hissetmek değildir. Bunlar direkt gaybı bilmektir. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri bunu başarabileceğimi bildiği için beni özel yetiştirip sivile sokuyor. Bugün hiçbir şekilde bana dava açamazlar. Bu belgeleri gösterdim. Bak koyduktan sonra bana dava açamazlar. Anladınız mı? Benim şu anki sivil vatandaşların arasında görevim sadece dindar olup bu Amerika'nın ve İngiltere'nin ileri karakol görevi yapan yetmiş iki tane tarikatın başındaki adamları ve kandırılan insanları gerçek dini anlatmak delillerle. Çünkü ben delil verebiliyorum. Benim görevim onları anlatmak. Sizler anlamayabilirsiniz. Hayatınızda Kur'an okumamıştırsınız. Bunları sevmiyor olabilirsiniz. Ama benim görevim sizleri ikna etmek değil. Sizlerin zaten kafası basmıyor. Stratejiyi bile anlayamıyorsunuz. Stratejiyi bile anlayamıyorsunuz. Bak şu an benim yaptığım şey o kadar görev, o kadar önemli bir görev ki. Yobazın içine giriyorum. Yobazın içinde bunları anlatıyorum ben. Ki ülkeyi bölmesinler. Ki Haçlı ordusuna hizmet eden o üst düzey adamları, seçilmiş adamlarına hizmet etmesinler. Onların yanından ayrılsınlar diye ben bunu yaparken bugün bu stratejiyi anlayamayan o cahil kitlelerin beni eleştirmesi de çok tuhaf. yüz yıl önce Atatürk sizin gibi cahillerle de uğraştı. Hem cahillerle uğraştı hem de hainlerle uğraştı. Ve onları bertaraf etti. Aynısını şu an ben üstlenmiş durumdayım.
Anladınız mı? Türk Silahlı Kuvvetleri neden beni asker yapmış? Gelsin beni alsınlar diyorum bak. Ben askerim diyorum ve ben görevimi yapıyorum şu an. Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde sivilde olan, hayalet ordu içerisinde diye adlandırılmış bu ordunun içerisinde olan binlerce askerimiz var. Binlerce. Ve bu askerlerden şu an muazzaf asker olan kişilerin haberi olmaz. Haberi olsaydı Amerika'nın, İngiltere'nin de haberi olurdu. Bizden nasıl haberdar oldular biliyor musunuz? Bizden Kozmik odaya girerek haberdar oldular. Kozmik odaya girdi o FETÖ köpekleri, alçakları, Amerika ve İngiltere'ye sırrımızı ifşa ettiler. Biz normalde ben bunu asker olmadan, bak askerlik, asker olduğumu anlatmadan, kendimi ifşa etmeden halkın arasına, cemaatlerin arasına sızıp görevim bunları ifşa etmekti, yapmaktı. Ama ifşa olduğumuz için askeri üniformamla şu an size çıkıp anlatıyorum. Onlara da bu şekilde ulaşıyorum. Adliyelere yerleştirdikleri cemaat ve tarikat referansıyla görev başına geçmiş hakim savcılara bunları atıyorum. Bak e-imzamla, UYAP'la o kadar başarılı işler yaptım ki. Şu an e, ayrılıkçılar var. Bir, e, şu an e, A K P hükümetine, şu an M H P ile beraber giden bu A K P hükümetine yaptıklarına savaş durumuna getirme noktasına gitmiyor. Gitmedikleri için bunları işten atıyor veya sürüyor, başka bir şey yapıyor, yenilerini alıyor. Anladınız mı? Ben görevimi mükemmel bir şekilde yapmışım. Ve yaptığım bu şeyden dolayı da şu an huzurlu bir şekilde en azından savaş olmadan, bir taraflarınıza mermi girmeden yaşayabiliyorsunuz. Anlayabildiniz mi şimdi benim nasıl bir görev üstlendiğimi? Yalan dinlerle kandırılmış, beyinleri yıkanmış insanların aklını geri çelmek delillerle. Delil ne kardeşim? Ben gaybı söyleyebiliyorum. Peki gaybı söylemek bize ne kazandırır diyeceksin. Çünkü Kur'an'ı okumadığın için bilmiyorsun. Bilmediğin şeye de yorum yapıyorsun. Kur'an'ı, Kur'an'da bir ayet var. Bak diyor ki Cin suresi yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayet. Gaybı bilen yalnız Allah'tır diyor. Gaybını yalnız Allah seçilmiş Resullerine gösterir diyor. Hadi buyur. Şimdi beni inkar ettiği zaman İslam diye bir şey kalmıyor. Zaten birçoğunu da bu şekilde ikna etmişim zaten. Bu ordunun içerisinde özellikle, ordunun içerisinde cemaat referansıyla girmiş ve bugün şeriat yanlılığında yönelen bu askerleri kazanmak için ben delillerle onlara ulaşıyorum şu an. Ben bu delili gösteriyorum. Sen Kur'an'dan anlamıyorsun ama o biliyor. Sen ona din diye bir şey yok diyorsun ama o da sana kafir diyor. Sen bunları öyle yok edemezsin. Sen bunları delillerle yok edebilirsin. Aynı benim vereceğim gibi.